Elindeki bıçakla defalarca cama vurdu, hakaret etti, tehditler yağdırdı. Cep telefonu kamerasına yansıyan olayın adresi Ankara oldu. Belediye otobüsü 13 Ocak'ta Mamak ilçesi Tıp Fakültesi Caddesi'nde önünde seyreden taksiye arkadan çarptı. Araçlarda hafif hasar meydana geldi. İki sürücü arasında tartışma başladı. O sırada taksi şoförü aracına döndü. Büyük bir bıçak aldı. Otobüsün şoför mahalline ait cama defalarca vurarak sürücüyü tehdit etti. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri geldi. İki şoför de birbirinden şikayetçi oldu. Taksi sürücüsü hakkında tehdit, hakaret ve ateşli silahlar ve bıçaklar hakkındaki kanuna muhalefet suçlarından adli soruşturma açıldı. Vatandaşlar tarafından kaydedilen görüntülerde taksi şoförünün evine el bombası atmazsam adam değilim diyerek diğer sürücüyü tehdit ettiği duyuldu. Tepki çeken görüntülerin ardından taksi sürücüsünün işine son verildi. Bağlı olduğu esnaf odasınca da para cezası uygulandı.